Durumu nasıl doktor bey? Kendine geldi mi?
Öncelikle sakin olalım. Hastamız geldiğinden daha iyi durumda. Güçlü bir kriz geçirmiş ancak ilk müdahale yerinde yapılmış. İlacın hemen verilmesi mutlak bir ölüme engel olmuş.
Doktorcum, müsaade edersen ağamı bir yakından görebilir miyim?
Şimdi mümkün değil. Hastamıza sakinleştirici verdik, müşahede altında. Biraz dinlenip kendine gelsin. Odaya alırız, o zaman görüşebilirsiniz. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Ağlama artık ana. Bak daha iyiymiş.
Şükürler olsun Allah'ıma. Bize bağışladı onu.
Sen otur ana. Ben evdekilere de haber vereyim. Merak etmişlerdir.
Ver tabii ver, bilsin. Firuze Ağa'yı öldürmeye gücünün yetmediğini bilsin.
Şimdi daha iyi babam. Artık kendini üzme, olur mu?
Çok sevindim. Şükürler olsun Boran.
Görüşürüz Sıla. Ana, dışarıda Aziz bekliyor. Seni eve götürsün. Burada beklemenin anlamı yok.
Yok, onu görmeden şuradan şuraya gitmem.
Ana, doktoru duydun. Zaten içeri giremiyoruz. Yarın olsun, kendine gelsin hele. O zaman göreceksin.
Tamam, yarın olsun. Ama muhakkak göreceğim onu. Temiz çamaşır getireceğim ona hem. Heh. Dikkatli ol.
Gözlerine bakmadan çektin tetiği. Aferin sana baba. Şimdi hem kendini hem de yüzünü kaldırsana yerden. Bu göz, bu göz, bu da arpacık değil baba. Öğrenmişim değil baba. Doğru tutuyorum değil. Konuşsana baba. Hepsi ip gibi dizili. Beğendiysen çekeyim tetiği baba. Hiçbirinizin gözüne bakmıyorum. Yaptığını beğendin mi baba?